Ee, bunun iplerini yakacağız. Bunun dikişini diktirdik. Arka ve önde, ön olarak diktirdik. Yanlarda dikiş olduğu zaman rahatsız ediyor. Ee, evet, buraya Chanel'in e, baskısını yaptık. Bu burnunda da aynı şekilde baskısı var. Gayet şık, gayet güzel oldu. Bunu kırk numara olarak yaptırdım. Bu diğer arkadaki olan modelleri de inşallah numara numara en azından söyleyeceğim. İsteyenler olursa da inşallah fiyatlarını e, onlara da bildireceğim. E, bunları mümkün mertebe tek tek de olsa e, video olarak sizlere atmaya çalışacağım. Bir dakikada olsa, yarım saniyede olsa e, bunları tek tek sizlere ulaştırmaya çalışacağım.
تدب الروح في جسدي وتمسي بكل جوانحي وتقول نفسي متى أسقي اليهود مرار كأسي وزفرة مدفعي وشديد بأسي. تدب الروح في جسدي وتمسي بكل جوانحي وتقول نفسي متى أسقي اليهود مرار كأسي وزفرة مدفعي وشديد بأسي. تدب الروح في جسدي وتمسي بكل جوانحي وتقول نفسي متى أسقي اليهود مرار كأسي وزفرة مدفعي وشديد بأسي.
E, bunun iplerini yakacağız. Bunun dikişini diktirdik. Arka ve önde, ön olarak diktirdik. Yanlarda dikiş olduğu zaman rahatsız ediyor. E, evet, buraya Chanel'in e, baskısını yaptık. Bu burnunda da aynı şekilde baskısı var. Gayet şık, gayet güzel oldu. Bunu kırk numara olarak yaptırdım. Bu diğer arkadaki olan modelleri de inşallah numara numara en azından söyleyeceğim. İsteyenler olursa da inşallah fiyatlarını e, onlara da bildireceğim. E, bunları mümkün mertebe tek tek de olsa e, video olarak sizlere atmaya çalışacağım. Bir dakikada olsa, yarım saniyede olsa e, bunları tek tek sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Hem video şey e, numaralar hakkında, serisi olanlar hakkında da bilgi vermiş olalım. Bunu bu markadan isteyenler olursa bunun derisi olur, beyaz deri olur, farklı deri olur. E, bunları da özel ısmarlama olaraktan e, yapacağız. E, ama özel ısmarlamalarda e, videonun başında en azından söyleyeyim ki kaporasız genelde yapmayacağız. Bunu baştan söyleyeyim. E, çünkü bunun kendine göre bir sermayesi var, kendine göre bir koşuşturması var. E, bu gerçekten de uğraş isteyen, zaman isteyen bir iş. E, beni de anlayışla karşılarsanız sevinirim.
Evet arkadaşlar. Bunlar da pardon. Abo. Düştü. Evet. Bunlar da kırk bir numara. Ee, bunun kısa botunu yapmıştık. Bu bağcıksızdı. Fermuarlısına yaptık. Ee, bunun da kırk ile kırk dört numara arasında isteyenler olursa da yardımcı olabiliyorum. Fiyatları Instagram üzerinden de bize ulaşabilirsiniz, e, sayfamızda. Bilginiz olsun inşallah. Orada iletişim anlamında, e, mesaj yoluyla da bize ulaşabilirsiniz. Takip eden, e, edenler olursa özellikle karşılıklı takip yoluyla da mesaj gönderebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. İçi dışı deridir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yanda da komple boydan boya dikiş var. Buna vurdurmadım ama buna komple dikiş var. İsteyenler olursa da ekstra, e, vurdurabiliriz ama buna gerek duymadığım için dikiş yaptırmadık. E, bundan sonra zaten bu da hemen hemen çok beğenilen bir modelimiz. Sayfamızda da var. E, bunun bir, hatta ayağımda giydiğim bir model bu. E, kendimin de özellikle, e, çizdiğim, uğraştığım bir modelim. Gayet şık, gayet de güzel oldu. E, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bunu da kırk ile kırk dört numara arasında isteyenler olursa yardımcı olabilirim. Bu elimdeki kırk bir numara arkadaşlar. Gayet kışlık bir bot. Allah'ın izniyle çok memnun kalacağınızı düşündüğüm bir bot. Onu da söyleyebilirim. Ee, şundan devam edelim. Burada, e, kırk bir, kırk iki, kırk üç olarak var. Hemen hemen model tarzları olarak aynı. Ben umut ediyorum ki en azından size farklı farklı göstereyim. Aynı model tarzı, sadece tabanı farklı arkadaşlar. Bu tam çok kışlık gibi değil. Genelde sonbahar, ilkbaharda giyebileceğiniz bir bot. Bu kaç numaraydı? Ee, bu Allah alem kırk iki numara, bilginiz olsun inşallah. İsteyenler olursa yardımcı olabilirim. Bu elimdeki de kırk bir numara arkadaşlar. Kışlık bir model. Allah'ın izniyle, e, içi sıcak astardır. Bunun da aynı şekilde sıcak astar. İsteyenler olursa yardımcı olabilirim. Ee, arkadaşlar bu diğeri de kırk üç numara. Şunu da göstereyim. Bu da aynı şekilde kışlık bir model. İsteyenler olursa da yardımcı olabilirim. Aynı model olduğu için hızlı hızlı geçiyorum. Evet. Arkadaşlar bu da kırk üç numara bir ayakkabımız. Bundan iki üç çift vardı. Verdim. Elimde şu an kırk üç numara var. İsteyenler olursa da yardımcı olabilirim. Kavuçuk taban. Taraklı kalıptır bu arkadaşlar. Bir önceki gösterdiklerim de öyleydi. Taraklı kalıptır. Ee, umut ediyorum ki memnun kalırsınız. Arkadaşlar bu da kırk bir numara ПРАДА markamız. E, komple dikişlidir. E, siyah karne olarak yaptığımız bir modelimiz. E, saraçlı olarak geçiyor. Şöyle de gösterebilirsem. E, kırk bir numara, isteyenler olursa da yardımcı olabiliriz.
Gelelim. Ee, evet. Bu da arkadaşlar dalgıç kumaşa yaptığımız bir model. Bunu ilk yapmıştım. Diğer dalgıç kumaşı olan botlarımızı buna esinlenerekten tasarladığım bir modeldi. Gucci modelimiz arkadaşlar. Şöyle tabanda görebilirsiniz. Bu kışlık gibidir. Bu bez gibidir ama arkadaşlar bu genelde kışlık bir, e, özelliği var. Su almıyor. O yüzden, e, rahatlıkla kışın da giyebileceğiniz bir ayakkabı. Cırtlıdır şuradan da. Şöyle gösterebilirsem. Evet, buradan da lastikle ayarlama durumu var. Bu da kırk bir numara arkadaşlar. İsteyenler olursa da yardımcı olabilirim. Gelelim başka ne kaldı? Bunlar da Alexander McQueen'ler arkadaşlar. Bu kırk üç numara. Dikişlidir arkadaşlar. Buradan dikiş var. Çok rahat bir ayakkabı. kırk üç numara, isteyenler olursa da yardımcı olabilirim. Ee, bunlar da kırk bir numara arkadaşlar. Bu Alexander McQueen'ler de kırk bir numara. İsteyenler olursa da dediğimiz gibi yardımcı olabiliriz. Kargo ile ulaştırabiliyoruz zaten. Yani şu an kalmadı desem yalan olmaz. Son olarak bu modelimiz kutuda kalmış. O yüzden gösteremedim. CHANNEL modelimiz e, öncesinde de illaki göstermiştim. E, kırk bir numara siyah deri, içi sıcak astar, e, fermuarlı, bağcıklı. E, çok da güzel bir model. E, bilginiz olsun, kışlık. E, isteyenler olursa da yardımcı olmaya çalışırız. kırk biri, kırk iki, kırk üçü yaptım. E, farklı derilerde de yaptım. İsteyenler olursa farklı derilerde görmek isteyen, e, bize ulaşabilirler. E, bilginiz olsun inşallah. Yorumlarda ulaşmak isteyenler bizlere, e, kendileri en azından desinler ki biz işte size ulaşamıyoruz. Ona göre ben yardımcı olmaya çalışacağım. İki tanesini satmıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bu dediğimiz gibi Alexander McQueen'in, e, CHANNEL olarak yaptım. Beyazını da yaptım. Beyazını şu an tabanını ayarlamadığım için bunu Allah nasip ederse bugün yetiştirebilsem, e, siyah deriye keseceğim. Bittiğinde de inşallah sizlerle paylaşacağım. Onun haricinde, e, aynı bu modeli, e, orijinal yılan derisine ve orijinal timsah derisine de yapmayı düşünüyoruz. E, onu farklı tabanlarda düşünüyoruz. Özel bir müşterimize hazırlayacağız. Eğer, e, şey olursa da inşallah bunları da sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bu dediğimiz gibi, e, CHANNEL modelimiz gayet şık, gayet güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bunu böyle alalım. Evet arkadaşlar, ondan sonraki modelimiz, bunu yarın Allah nasip ederse kargo yapacağız. Bu çok internette atmıştık. E, trend, e, shoes olarak yazarsanız da dolap sayfasında görebilirsiniz. Bunu sattık. Allah nasip ederse yarın ulaştıracağız. E, bu nereye gittiğini bilmiyorum. Çünkü kod numarasıyla, e, olan bir müşteriydi. Şöyle de gösterebilirsem PRADA modelimiz. İnşallah bunu yarın bir aksilik olmasa ulaştıracağız.
Bunu da Allah nasip ederse Çankırı'ya sattık. Bunu da Allah nasip ederse yarın kargoyla e, göndereceğiz. Bu kırk iki modeli. Bunu kırk ile kırk dört numara arasında yapabiliyoruz arkadaşlar. E, floater derimize yaptık. Orijinal deridir. Buradaki çoğu modellerimiz orijinal deridir. Deri olmayan ürünleri de özellikle söylüyorum. Bilginiz olsun. Şöyle dişlerini de gösterebilirsem gayet şık, gayet güzel oldu. Biz üretmeye devam ediyoruz. O yüzden arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Paylaşım yaparak da bize destek olursunuz. Çok sevinirim. Allah'a emanet olun.
تدب الروح في جسدي وتمسي بكل جوانحي وتقول نفسي متى أسقي اليهود مرار كأسي وزفرة مدفعي وشديد بأسي.